Evet, burası Yunanistan'ın sınır noktasına çok yakın bir bölge. Şu an Yunanistan sınır güçleri sığınmacılara karşı gaz, plastik mermi, zaman zaman da gerçek mermilerle e, atışları sürüyor. Görüyorsunuz yoğun bir bölgede duman var. Biber gazı, göz yaşartıcı gaz. Yunanistan e, sınır güçleri bunu sıklıkla yapıyor. Şu anda dumanları da görüyorsunuz.